Hepinize selamlar. Magicka'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, Mete ile bir aradayız. Çok sık çekemediğimiz için kusura bakmayın.
Aynen.
Yani bazı dönemler bir araya seri denk gelemiyoruz. Neyse, lafı uzatmadan aynen direkt startlayıp başlayayım.
Yani zamanlar uyuşmuyor.
Çılgınlık dağlarında ilginç şeyler yapmak üzere.
Still incapable of
<laughs>
Hmm.
forming sentences in stressful situations. The wizards did battle with Fafnir and nearly killed him. Luckily, I...
Fafnir'le dövüştüler falan filan feşmeken bir şeyler diyor.
Uh,
Biz en son şeyi kestiydik değil mi? Şu Vlad'ın olduğu yere. Ondan sonra buraya attıydı bizi o pislik gene.
Hı hı. Yanlış hatırlamıyorsam en son Vlad'la kapıştık.
Aynen.
Ejderhayla kapıştık.
Ejder'le Vlad'dan önce kapışmamış mıydık sanki?
Hatırlamıyorum ki çok uzun zaman geçti.
Ha yo, Ejder'le kapıştık. Tamam tamam tamam, Ejderhayla kapıştık abi. Sonra Vlad çıkıp bizi gene buraya attıydı pislik. Tamam. Aa, hazırım. Hadi gidelim.
Oyunu unuttum ben yalnız ya.
Aynen öyle. Skill'leri baştan öğren. Sıkıntı yok ya. üç beş patlamayı öğreniriz.
<laughs>
<laughs> Oha, what?
Portus!
Oha.
Yok artık.
Ha, ama geçmişten geliyorduk ya.
Ha.
Raspelevinkarni.
Bunu kesince oyun biterse gülerim ben.
<laughs>
Yani <laughs> hani öyle bir şey yaşa. Oha. Oha. Gel gel gel.
Haydi.
Şey yap abi. Elemental kalkanını full tut. Gel. Oha oha. Yok artık. Mete, karşı atağa geçmemiz lazım. Mete. Oh. Dur. Şey yapıyorum. Hop. Mete.
O pardon. Dur, oyuna alışamadım hala.
<laughs> Resmi resmi. W A space. Heh.
Tamam tamam o, o, o kadar da.
Bak pisliğe bak bak. Şey yapacağım, şey yapacağım. Dur. Yanlış bir şey yaptım mı?
Güzel vurduk. Hoş vurduk.
Aynen aynen. Ay ay ay. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ee, oha.
Oyde uçurdu beni.
Abi adam adam iki eli bağlıyken bunları yapıyorsa şu an ben ürktüm yani.
<laughs>
<laughs>
Yalnız hala yanıyor.
Aynen. Hadi bu sefer yeniyoruz.
Dur dur alışacağız ya.
Bu, tek atıp geçiyoruz haydi.
İlk oyunun günü olmaz.
Portus!
<laughs>
Hmm.
Tek atacağız, iyi izle.
Raspelevinkarni.
Hı, okey.
<laughs> Bak şimdi donduruyorum hemen. Dur. Önce bu. Yakma yakma onu yakma. Ben yanıyorum.
Ben yakmadım.
Kendimi elektriğe verdim.
<laughs>
Allah. <laughs>
Ya adam hiçbir şey yapmadı. Biz kendimizi öldürdük.
Evet. Kendimizi yok ettik. Of. Tamam bu, bu sefer bak bu sefer tek atıyoruz artık.
<laughs>
Trust yourself. Portus. Biz Vlad. Tüm bunların sorumlusu o. <coughs>
Sen yoksun bende.
Evet. Tek kapıcı. <laughs> Ay geliyorum. Ben solistim abi. Geç geliyorum sahneye. Bak ıslattım.
Bir dakika.
Dondurdum. Donmuyor. Mete bu donmuyor. Mete donmuyor. Dur.
Oo güzel vurdu ha.
Oha! Gel.
Öldüm.
Hoppa. Hoppa. Allah.
Elektrik şeysi yaptım ben.
Aynen tamam, toprak şeyi yaptım ben de. Şimdi dur. Mete. <laughs>
Ben ne yaptım ya? Farkında bile değilim şu an ha.
Mete. Abi. Hayır. Kendini aşağı atıyorsun tamam da. <laughs> Beni nasıl atmayı başardın orada?
Hiçbir, ben ne yaptım bilmiyorum. Ben sadece onu ateş et, şey ateş ettim diyorum.
Portus!
Büyü attım ben onu. Ne oldu, patladık öyle bir. Hiçbir şey şu an farkında değilim yani.
Ay. Of. Dur.
Sen niye arkadan arkadan misafir çocuğu gibi?
Çök. Ay, ay. Yanıyorum. Yanıyorum. Mete aşağı atıyor beni. Dur. Göm göm göm. Allah. Mete aşağı düştüm. Mete aşağı uçtum ben.
Geliyorum. Çekiyorum. Çek.
Tamam.
Aman çektim ben.
Ee, bam. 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 Mete bir şey oluyor buna. Arkasındaki adam bir şeyler yapacak.
Oo, öleceğim.
Bu işaret ne? Ne işareti? Oğlum ölmüyor ki bu. Oha yok artık.
Ee ne edeceğiz?
Bilmiyorum. Ee, hel topu atsak adama. Mete ben öldüm.
Ben uçtum yani.
Sen, sen de mi?
Tornado ile uçurdu beni.
Allah.
Allah Allah. Yakarak mı öldüreceğiz acaba?
Abi ne yapacağız buna?
Baksana yaka, yaktığımı yandığı zaman böyle part part şey giriyor.
Bilmiyorum. Şey yaptı. Vlad çıktı, bir canman çekti. Bir şeyler yaptı.
Kahpe herif ya.
Alçak herif.
Portus!
Ya ezberledik, büyü ezberledik şurada iki dakikada.
Değil mi?
Raspelevinkarni.
Dur şey deneyeceğim abi. Bir saniye aklıma bir şey geldi. Çok çılgın. İki saniye ben bir defans. Bu değil. Değil. Bu değil. Bu değil.
Geliyor haydi.
Bu değil. Gel.
Hortumla atmış bize.
Gel.
Dur bir saniye. Ee, bu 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 bu. Uçuk. İşlemedi mi? Yok. Dur. Bu da değil. Thunderstorm hiç değil. Time Warp değil.
Uf, son gider ayak vurdum ha.
Gel. Gel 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 gel.
Derpa Signalur.
Ne demek this is the signal oğlum, ne diyorsun? Hasar yemiyor o esnada bak o.
Evet.
Kendimi ateşlere veriyorum, bir şeyler yapıyorum ben ama. Dur.
Şimdi bunu nasıl vurabiliriz ki? Şöyle mi yapsak?
Dur. O yaptıysa biz de yapalım abi. Bir saniye. Rise Dead. Ee, dur.
Uf, sana vuruyordum az daha.
Bu bu. Kalkın evlatlarım.
Aa.
<laughs>
Ya ama. Bu ne?
Gel gel.
Canı sıkıldıkça adam beni öldürüyor.
Gel gel. Dur. <laughs> Bir dakika. Hah. Dur. Şu şöyle. E bu niye saldırmıyor abi o hayvan?
Ben ne yapayım?
Tamam, bunu da açtım. Gidin. Ay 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 ay. Tornado. Mete. Teleport neyle oluyorduk? Şöyle. Tamam.
Hatırlamıyorum.
Tamam. Şunu da açayım, orada yana dursun o. Sen öldün mü?
Ben öldüm ya. Ha.
Gel.
Sürdü beni hortumu.
Ee, bir şey Allah. Rezmi, rezmi, rezmi.
Dur dur çekiyorum.
Ee, oh. Ah. Hel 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 hel. Şu şuraya arkaya hel topları koydum ne olur ne olmaz diye.
Ya abi canı gitmiyor ki bunun ya.
Aynen. Taş atsak. Dur. Bak ya.
Şöyle bir şey yapsak.
Allah. Ay.
Oo, kötü vurdu.
Tamam, atlattım atlattım atlattım, dur. Gel. Bak şimdi. Hazır. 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 Bam. Canı gitmedi. Niye öyle oldu? Mete onu kır. Onu kır. Kır onu bana.
Haydi. Havaya uçurdu beni. Bekle, süresi bitecek.
Dur. Aynen. Gel. Ee, dur. Hah, yansın.
Ya şu hortum.
Ee, bir de şey yapacağım. Şunu da aç. Bir de ee, adamı ıslat. Ve elektriğe de ver. Şu an bayağı şey yaptım.
Ay ay Meteres.
Bizim alıştı artık ya.
Hoppa. Oy. Tamam.
Birader öleceksin mi? Alo.
Bence bizim buna özel bir büyü yapmamız gerekiyor. Dur. Summon Death'i çağırıyorum abi.
Aa.
Aa bir dakika.
Biz ölmeyek.
Biz bilmiyorum. Geliyor. Neye gitti? Saçma bir hayvana gitti. Bir dakika. Nullify. Corporealize.
Öldüm.
Hatırladın mı? Corporealize. Mete.
Hatırladım hatırladım hatırladım.
Son, son şeyde.
Nasıl yapıldığını hatırlamıyorum.
Ah sıkıştım. Dur. Tamam. Çözdüm çözdüm çözdüm.
<laughs>
Olayı çözdüm. Dur. Allah. Gel buraya.
Az da sen de ölüyordun ha.
Ah. Dur. Ee, şimdi. Ah. Şunu da aç.
Ya.
Bir de ıslat onu. Gel. Ee, hop. Hadi. Ha, resmi, resmi. Mete, rez rez rez.
Ben neredeyim?
Kendini kurut, bana rez at. Yapabilirsin Mete.
Yaptım.
Ay.
Bu ne be?
Aa, dur. Dur. Hazır ol. Büyüyü yapacağım. Hazır ol. Büyü yapıyorum. Ee, şey, elektrik, kalkan, arcane. Bastım. Yaptım. Yaptım.
Oha.
Aa, bizim dünyamıza çekmişiz.
Hmm.
Bir dakika, o zaman büyü yapan bu adam değil, arkasındaki mi?
Gibi duruyor.
Aynen, ejderhadan öğrendiğimiz büyü bu. Ne çok konuştun dayı be. Ne olacak şimdi? Oha. Mete, sanırım baba boss fight'a giriyoruz şu an.
Aha. Aynen.
Ne yapıyor lan daşlarımı? Lan? What?
Belden aşağısı yok amcanın yalnız.
Aynen.
Hadi hayırlısı.
Asatur. The King of King in Yellow. Sarının içinde kral. Buna vurabiliyor muyuz?
Sarılı yellow. Şey sarılı yellow yalnız çevreye bakar mısın?
Aynen. Pis yellows.
<laughs> Yellow.
Mete bana kötü bir şey yapıyor. Ağzına vurdum. Ağzına vurduk. Ağzına vurduk. Ne oldu?
Aha. Oha çok kolaydı yalnız.
Aynen. Elektriğin gücü adına. Oğlum diğer boss fight daha zordu lan. Vortex'i öğrenmişiz.
He.
Aa, kara delik açmayı öğrendik.
Ah, job.
Gemeva trodan in blar.
Mete kara delik yapmayı öğrendik.
Oley be, dünyayı yok edebiliriz.
Andra Veva klapp förmiddagsmjölk.
Evet. Sana kara delikli mitralyöz ateşi taktiğini göstereceğim az sonra.
Torto och spatsen hit. Lite kvill.
Tamam dayı. Zaten ek paketlerimiz de var ya şimdi. Yani bu kadar erken biterse oradan devam ederiz.
Hı hı. Okey. Yani yeni büyü öğrendiysek sanmıyorum biteceğini ya.
Bilmiyorum. Ek paketleri için verilmiş olabilir. Aa o ne?
He.
Aa bizim okul değil mi o yanına gelen? Köprü değil mi oyunun başındaki?
Ha.
Oha! Ha şu an biz zamanda, şu an biz zamanda hareket ediyoruz galiba.
Yalnız ben hala bak aşağı doğru iniyoruz.
Abi aynen öyle. Aa aynen bitti.
Aa, kredi girdi.
Dur bakayım. Bak şimdi. <laughs> Oha geyik meyik düşüyor lan yanıma.
<laughs> Ha, o ölen var ya.
Dur. Gel bir. Ee, bir saniye arıyorum şu an. Hmm, ha gayret. Ha bak şimdi. Hazır ol. Bak kara delik açıldı. Bak şimdi.
Nerede?
Ona da şunları koy.
Girebiliyoruz mu kara deliğe?
Dur yanlış yere açtım galiba. <laughs> Bir saniye. Hah.
Girebiliyor mu?
Bak bak görüyor.
<laughs> Ama bir de başarısız oldunuz falan yazıyor ya.
Oha.
Defeat yazıyormuş orada en baştan böyle.
Yalnız geçemiyoruz galiba burayı.
Çıldırırım.
Ha skip credits. Yes. Tamam bitti abi. Şimdi şey yapacağım. Ek paketin ilk şeyinden devam ediyoruz o zaman. Ee, hangisini kurayım?
Dur bakayım neler var şimdi?
Şimdi Adve- The Stars Are Left var.
Bir
Challenge'ı geç versus var. Vietnam Rescue Mission. The Other Side of the Coin. O Dungeon Demons. Bu bunu en yenisiydi galiba. Bunu deneyelim mi?
Dungeons and Gargoyles. Yok, Dungeons and Demons.
Aynen öyle. Aha kurdum abi onu.
Acaba nasıl bir şey ya?
Gel. En ufak fikrim yok. Sağ alt tarafta sürekli çıkıyor ya. Şey zindanlarda derinlere doğru gidersiniz falan diyor.
Ya şu
Bakalım nereye gidiyoruz.
Vietnam zımbırtısını merak ettim ben ya.
Ona da gireriz ya. Bunu halledelim.
Çok da maymun iştahlı gibi olmak istemiyorum ama öbürünü de çok merak ettim. O ortadaki var ya.
<laughs> Tamam ona da girelim.
Orta dünyamsı duruyordu çünkü.
Ve girmediler falan.
<laughs> Yok ya, sabaha
<laughs>
The great Vlad had once again
kadar hallederiz o zaman. Benim zaman.
Aynen öyle.
returned from a dangerous and heroic quest.
Bu ne? The Great Flood Head.
This time he had stopped the horrible Cthulhu from destroying the world of Midgard.
Ee, artık şey yapmazlar ya, laf etmezler yani.
Kutuluyu. <laughs> Midgard'ı Cthulhu'dan kurtardı diyor.
Gesture of appreciation, the wizard spontaneously decided to
Hadi lan orada.
Dur bakayım.
arrange a magnificent
Gene bizi falan göndermiştir o.
<laughs>
Dungeons Dragons tam olarak ne yapıyor bilmiyorum. Eğer şeyse hani böyle e, sonsuz zindan mantığı varsa ilginç olabilir. Hani mesela direnebildiğin kadar git gibisinden.
Orcs Must Die kafası.
Ha aynen gibi. Onun saldıranları biz olduğumuzu düşün. O oyunda da ne defans yapıyorduk ya.
Aynen. Harbiden. Bay sekiz dokuz saatimizden fazla vardı ya. O civarlarda vardı.
Aynen öyle.
Fermente smaska ost.
Bunlar da hala parti yapıyor lan. Adamlar yedi yirmi dört parti yapıyor burada arkadaş. Sellers. Aa, aynen bak Sub Dungeons diyor.
Hadi bakalım.
Şimdi neler neler nelerimiz var? Bir tek Revive mı var? Hadi bakalım. Bu şey yanı, yanıyordur bence o şey.
Ne demek revive var ya? Aa harbiden.
Ha yok, yanmıyor.
Çok güzel. İşte böyle. Tam aradığım yürek. Void.
Güzel.
Arkada.
Sanırım biri beni bıçaklıyor şu anda.
Hilledik mi onu biz?
Ee, sanmıyorum. Dur bakayım. Islattım ikisini de. Oğlum ben yanıyorum lan resmen. Dur bakayım. Şimdi bunu yaptım. Güzel. Haydi gidelim. Aa, hızlı koşma biliyor. Aa bu ne? Bir şey aldım. Ha ko ha senin şeyin.
Combat crossbow.
Tamam.
Hmm.
Sen ölmüşsün ya hani orada.
Abi bir patlama oldu orada, böyle uçtum uçtum.
<laughs>
Yalnız biz o büyüleri öğrenem öğrenemeyeceksek kötü ya. O kadar oynadık.
Bence aşağılara doğru gittikçe öğreneceğiz. Bence. Oha ne olmuş dayıya?
Ernest Gamaldot, Nilistna, Nidro di roster order rondon kalir tadanuktak.
Müdür. Peynir bulmak için sizi gönderdi değil mi diyor.
Dis visi pakas bort.
Ha.
Super skogfist Wurstmacher.
Wurstmacher neyse tüm peynirlerimizi o yemiş. Ya öyle yazmıyor ama bence öyle.
Aa Vlad.
Before.
Vlad Bey.
I am getting better mı? Ulan Vlad bunu da mı emükledin?
Napan Kruli.
<laughs>
Herif kimi bulsa emüklüyor lan.
Jeska ete Morten Krop.
Aa ne oluyor? Aa kitap var. Ama sanırım büyük kitabı değil o.
Ha,
Mm-hmm.
Ne bu?
hı,
<laughs> yirmi Shades of Green yazıyordu, gördün mü?
gördüm.
<laughs> Abi ya. Güzel gönderme olmuş. Şimdi şöyle yapacağız. Ee, iki ateş, iki elektrik. Hop.
Ne vurdum be?
Şu var ya çok epik bir şey ya. Açtığım zımbırtı.
Şimdi hop. Ay ay ay. Kazara açtım onu. Kazara açtım onu. Gel.
Heal şeyi diye bekledim ama.
Yok. Yanlışlıkla yaptım onu. Aa, büyücüleri var. Büyücüleri var. Mete patlatıyorum orayı.
İyi de bu yana doğru patlatmayaydın ya.
Abi patlıyorlar ya.
Aa ateş. Ateş beni zehirliyor.
Ay ay ay. Yanıyorum. Öldüm ben. Ben öldüm.
Yeniyorsun Fuat abi. Dur dur çağırdım seni.
Tamam. Sanırım bu hikaye şeyi değil ya. Ee,
Öldüm.
dur dur dur. Ay ay ay. Gel.
Işınlanamıyor da.
Gel gel gel. <laughs> Yok, ben ışınlanamıyorum. Öyle meziyetlerim yok benim.
Dur dur ben kaçtım ben kaçtım.
Bak şimdi. Hop tamam, onlar kalsın abi orada.
Kaçıl oradan kaçıl.
Böyle mi yapıyoruz? Hmm.
Ha böyle daha çok şey gibi.
Seni de öldürebiliyorum galiba o şekilde ben. Bakayım.
Aynen.
Hmm. Abi hızlı koşmayı verseydi en azından oyun bize ya.
Harbi. Dur dur. Kendi davranma.
Ay. Oğlum rastgele bir büyüler müyüler açıyorum, bir şeyler yapıyorum ama.
Ha
Hoppa. Ay. Gidin bakalım.
Sana ölmüyor ya.
Ee,
Kaçıl oradan.
tamam. Patlatıyorum bunları. Patlatamadım. Bunları patlatıyorum. Onlar da gitmedi. Heh.
Bir de.
Oha! Ne yapıyorsan ekran donuyor. <laughs>
<laughs> Oho.
Hadi.
Baksana su falan işlemiyor bunlara ya. Nedense.
Değil mi? Bak garip bir şey oldu. Bence bugladık biz oyunu. Büyülerim falan da yarım çıkıyor şu an. Hadi şeye geçelim. O e, merak ettiğin şeye girelim bölüme bari.
Hı. Şey ne ne unuttum ya adını.
Bozdum. E, neydi? Buradan seçebiliyoruz. Vietnam Rescue Mission mı?
Heh, onun yanındaki neydi ya?
The, the Other Side of the Coin mi?
Orta Dünya'ya benziyordu. Adını hatırlam. Oha sen ne oldun öyle?
Wow!
Oha bana bak.
Oha! Oha!
Oha.
Bunu mu oynuyoruz? Dur bunu o zaman bir sonraki video diye başlatayım ben. Evet dostlar, burada sonlandırıyorum. Bir sonraki ek paketimiz belli oldu. The Other Side of the Coin'de. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.